Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi hadi ayrı olanlara bakalım. Küs, engelli, ayrı, uzun süredir birbirinden haber alamayanlar için bir okuma yapalım bakalım. Aklınızdaki kişiye niyet alın arkadaşlar siz. Evet, hadi bakalım. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet almaya niyet alıyorum. Aklımızdaki kişi nasılsın bakalım. Arkadaşlar beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir videolarım. Onun dışında kimse enerjimden yararlanamaz. Şuradan alayım. O kadar çok deste çıkarttım ki. <laughs> Denge. <clears throat> İki tane güç kartı geldi. Vay. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdaymış. Şuradan alayım. Başka neyden almadım? Hangisinden alsam? Kararsızlıklar, ikilemler. Oo! Oo! Enerjiniz enerjim olsun arkadaşlar inşallah. Evet. Tamam. Şimdi aklınızdaki kişi bir kere kendisini arkadaşlar e, işe güce vermiş. Birazcık iş anlamında yoğun tempo çalışıyor olabilir. Önünde hedefler vardır ve niyeti tüm o kaybettiği zararı yeniden e, geri kazanmak. Burada güçlenmek istiyorum, daha cesur, daha e, net adımlar atmak istiyorum diyor. Ama bir tarafı da gerçekten kılıç ikilisi çıktı. Bir taraftan da kararsızlık kartı çıktı. İkilemleri var arkadaşlar. Burada size dair de ilişkileri, ilişkinize dair de ikilemleri var. Ee, işte bu kafasında kurmuş olduğu şüpheler, korkular, e, kuşkular var. Belki siz hayatınıza birini aldınız mı, almadınız mı gibilerinden güç odaklı ilerliyor. Bakın bir şeyleri yeni bir düzen oluşturmak istiyor olabilir. Yeni bir, yeniden kendini yapılandırmak istiyor olabilir. Artık e, evet inatçı olabilir, e, narsist olabilir. Sizi manipüle ederek bir şeyleri e, üstünü kapatmaya çalışıyor olabilir. Burada zaten çoğu şeyi hani ben yeteri kadar emek vermedim diyor. Hani baktığınız zaman evet araya zaman girmiş burada arkadaşlar. Tılsım yedilisi geldi. Birazcık sabır enerjisi çalıştırıyor.
Çok fazla emek vermiş. Artık, eee, umudumuz yoktu. O yüzden belki de bitmesi gerekiyordu ama ben işte bu kadar üzülüp sarsılacağımı bilmiyordum. Zaman geç, geçince birazcık birbirimize daha sıkı sıkı sarılırız diye düşünüyordum. Ama bu şekilde olmadı diyor. Ben de kaybettiğim tüm her şeyi yeniden kazanmak istiyorum. Ama sen de benim aklımdasın aslında. Kaybettiğim her şeyi inadımdan ve, e, bencilliğimden kaybettim. Biliyorum sana yeteri kadar dürüst olamadım. Doğruları konuşamadım ya da bir şeyleri sen emek verdiğin kadar ben bu ilişki için ya da senin için emek vermedim diyor. Dengeyi kaybettik bu sebepten dolayı ama şimdi o dengeyi yeniden kurmak istiyor. Yeniden o dengeyi, e, sağlamak istiyor. Sezgisel olarak, e, son zamanlarda sezgilerine fazla kulak verdiği ve o yolda ilerlemek istediğini görüyorum ben buradan ve anka kuşu başardın diyor. Yani tüm o geçmişi, tüm o zorlukları artık geride bırakmak istiyorum. Ee, ve bu kararsızlığı at, e, atmak istiyorum üzerimden diyor. Hissizleştiği bir süreçte arkadaşlar duygularını gerçekten görmezden gö-, geliyor, yaşadıklarını veya yaşadığı o zorlukları atlatmak için işte gözünü, kulağını, kalbini kapatmış durumda burada aklınızdaki kişi. Genel olarak baktığımda topluluğun içinde, e, karşı cinslerle konuşması, görüşmesi olabilir, yazışması olabilir, flörtöz bir enerji de olabilir. Neden? Tüm o, e, aslında kalbinin sesini susturmak için bunları yapıyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Size dair durumuna bakayım bir de. Ay. Bize, size dair. Çok özledim. Oo, mahkememiz de çıktı. Deste altımız seninle yeniden bir araya gelmek, daha güvenli, daha sadık, maddi manevi güçleneceğim ve kendimi huzurda, güvende hissedeceğim bir ilişki istiyorum ve bunun için aslında çabalıyorum diyor. Evet, biraz güç odaklı bu kişi arkadaşlar. Gerçekten, e, maddi ve manevi olarak güçlenmek istiyor bu kişi. Sizin karşınıza çıktığında, ki çıkacak burada mahkeme kartı yüzleşmeleri de verir biliyorsunuz ki karşı karşıya gelip bir şeyler itiraf edilecek, duygular artık itiraf edilecek ama onun öncesinde dediğim gibi belki maddi kaybı vardır. O kaybı yeniden kazanmak ve sizin karşınıza daha güçlü birisi olarak gelmek istiyor. Senin sevgine ihtiyacım var. Senin, e, o şefkatine ve temiz kalbine, temiz sevgine ihtiyacım var diyor. Bu kişiye siz bir kere şifa oluyormuşsunuz arkadaşlar. E, siz Bu kişi sizin yanınızdayken kendini çok akıcı birisi olarak hissediyormuş. Çok güvende hissediyormuş kendisini ve siz sezgilerinizle zaten bu insana bir yön, e, yön gösteriyorsanız eğer ki, ki gösteriyorsunuz. Kupa kralı, bir kraliçesi birazcık böyledir. Bir şeyleri gizli yaşıyordur içinde. Olumlu olan duyguları da olumsuzları da arkadaşlar. Sevgisini de içinde tutar, öfkesini de içinde tutar. Birazcık gizemlidir yani bu sebeple böyle kapalı bir kupası vardır elinde. Evet, ben birazcık geri çekildim ve olgunlaştım, sessiz kaldım. Belki de büyümem gerekiyordu ve yüzleşmem gerekiyordu. Artık bir uyanıştayım. Artık o geçmişi geçmişte bırakıp daha özgür, daha bağımsız ve çözüm odaklı sana gelmek istiyorum diyor. İlişkimizi koruma altına aldım bir bakıma. Kendimi de koruma altına aldım. Çünkü sürekli bir tartışma vardı aramızda. Sürekli birbirimize yürüyorduk. Sen suçlusun, ben suçlusun kavgası yapıyorduk. Daha fazla zarar gelsin istemedim ikimiz için diyor burada. Kart çekmeye devam edeceğim. Baskı. Şimdi bu kişinin üzerinde çok fazla baskı oluşturuyor olabilirsiniz. Çok fazla sorgu, sual, işte karışıyorsunuzdur, onunla konuşma, nerede kaldın, saat kaç oldu, kimleydin gibilerinden kişi bundan rahatsız olmuş. Çünkü özgürlüğüne düşkün bir insan arkadaşlar. İşte, e, bu özgürlüğünü de aslında bir bakıma birazcık yaşamış ki bu kişi artık ermiş, kendini geriye çekmiş. Niye? E, istediği heyecanı, istediği o belki de umut ettiği sevgiyi, ilgiyi bir başkalarında göremedi. Sizin sevginiz, on, sevginizi, sizin boşluğunuzu aramaya başladı. Size karşı büyük özlem, tutku var, arzuluyor sizi burada arkadaşlar. Şuradan da alayım. Zihin savaşları. Eee, buradan ne kadar sizi istese de arkadaşlar birazcık zihin enerjisi çalıştırıyor. Birazcık mantıklı düşünüyor. Duygularını dediğim gibi görmezden geliyor. Eee, çünkü neden? İmparator enerjisinde ben suçluyum, özür dilerim, bir kez daha deneyelim. İşte bunu birazcık demeye, demeyecek bir kişidir. Sadece kendi istediği ve sizden, sizin onu beslemenizi ister. Siz bir kupa kraliçesi, o ise bir, e, imparator olarak geldi. Aranızda, e, ilgisizlik varmış. Bu kişi sizden ilgisini, sevgisini, dikkatini hayatının merkezine koymamıştır. Önceliği hep bir başkalarıdır mesela. Bu yüzden ilişkinizin bittiğini ama artık, e, sizin gönlünüzü almak istiyor dedi ve sağ karakteri geldi. Yani hala tabii ki bu flörtöz enerjisini, yasak aşkı, yasaklı olan durumları bırakabilecek kapasitede mi? Hayır, ne kadar sevse de, duyguları olsa da burada sizin arkanızdan, e, anı yaşar. Gezersiniz, eğlenirsiniz, yersiniz, içersiniz ama orada, e, kendi çıkarı varsa eğer ki arkadaşlar, evet yanında kalırsınız. Ama çıkarı yoksa size tekrardan burada arkasını dönebilir. Çünkü aranızda sürekli bir zara kartı ters geldi. Kuşkuları, şüpheleri, hatta aşırı derecede, e, böyle Rahatsız edici yaşanmışlıklarınız olabilir. Gene bu şüpheler hüküm sürecek gibi duruyor. Hatta bazı şeyleri de bu kişi alaya alabilir. Ya işte ne bekliyorsun sen, sanki hep seninle mi konuşacağım, seninle mi vakit geçireceğim gibilerinden. Ve burada ani bir karşılaşma olabilir. Aniden bir şeyler gelişecek olabilir aranızda. Dediğim gibi ama ne kadar birbirinize şu an için karşılaşma da olsa kişinin hala dönüşmediğini fark edebilirsiniz. Gene aynı durumları sergileyecek olabilir. Çünkü duygularının arkasında durabilen bir kişi yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Şifa olsun inşallah. Hoşça kalın.